Evet arkadaşlar, kalan ürünleri son videoya sığdırmaya çalışacağım. Biraz hızlı olmam gerekebilir. Çünkü emin olamıyorum ne kadar sürede biteceğini. Ee, evet. Yine tel çıktı. Şöyle göstereyim. Bunun alaşımından tam emin değilim. Diğer, diğeriyle kıyaslandığında bu daha sert duruyor ve rengi de farklı. Ee, kaynak teli diyor üzerinde. Muhtemelen takılarda kullanılmak için talep edilmiş bir ürün. Evet. İğne gibi duruyor. Böyle akupunktur iğnesini andırıyor ama şöyle göstereyim. Dört tane var içinde. Başka yok. Bir bilene göstermek lazım. Devam ediyoruz. Bu neymiş? Saat. Evet, bakalım nasıl bir saat karşımıza çıkacak. Biraz ambalajlamışlar diğer saat çıkan saatlere göre. Fazla ambalajlanmış. Güzel bir şey çıkıyor. Evet, bu saat şık. Yani genişliğinden erkek erkekler için olduğunu varsayıyorum. Şeyi çok geniş. Şöyle şık bir saat çıktı. Ee, asistanım, e, bunun poşetini attınız ama bunun içinde başka bir şey vardı poşetinde. Lütfen o poşeti geri bulup bunu da içine koyar mısınız? Evet, balon.
Öyle duramam.
Arkadaşlar bu artı on sekiz. Bunu asistanıma da veremiyorum. <laughs> Evet, parlak bir kıyafetimiz var. Yani çocuk elbisesi. Şöyle. Çocuk elbisesi olduğu için hiç bedenine bakmıyorum. Zaten Çinlilerin bedenlerinin hiçbiri bizimle uyuş, uyuşmuyor. Devam ediyoruz.
Bakalım bu ne çıkacak. Biraz şişko bir. Şöyle. Hmm. Güzel bir şey. Evet arkadaşlar, bisiklet, profesyonel bisiklet kullanan arkadaşlar için sanırım şöyle bir şey. Ee, bedeni bakalım gene large diyor. İşte Çinlilerin large'ı ne kadar olur? Tartışılır. Güzel bir ürün. İlgilenenler çabuk ulaşırsa onlar için iyi olur. Devam edelim. Mikrofon diyor yine. Evet, mikrofonun sadece jackları üç tane. Devam ediyorum. Ne demiş? Park sensörü. Her tarafını bantlamışlar. Bu koliyi nereden açacağız? Anlayamadım. Park sensörü ama yani tam bildiğim bir şey değil ama tek bir tane. Artık tam ne işe yarıyor, nerede kullanılıyor bilmiyorum. Devam edelim. Telefon kılıfı sanırım. Evet. Markası, modeli yine belli değil. Poşetine koyalım. Devam ediyoruz. Ee, telefon tutucu. Farklı bir telefon tutucu.
Evet, iki, iki farklı bağlantı şekli var. Biri yapışkanlı, biri geçirmeli.
E,
Devam edelim. Evet, bir tane daha kulaklık çıktı. Bakalım açık, açık kapı şeyi, kutusu. Hızlıca göstereyim. Hmm, farklı bir tasarım. Kutusu sarı. Kendisi de sarı.
bir kulaklık.
Devam ediyoruz. Evet, farklı bir şey. Neymiş bu? Göremiyorum. Bakayım etiketini kaldırabilecek miyim? otuz altı dolarlık bir şeymiş. Öyle yazıyor. dört G router. Yani hoş bir, hoş bir şey. Tam şu an ne için kullanıldığını anlayamasam da router dediği yani telefon için olsa gerek. dört G dediğine göre. Evet, bu video biraz uzun olacak gibi duruyor. Ya da ikiye böleceğiz. Son video olmayacak. Duruma göre bakalım. Daha yaklaşık üç, beş, altı, bir sekiz on tane daha kargomuz var. Evet, yine hangi model olduğunu bilmediğim farklı bir şey. Şurada tutama, tutmak için şeyi var. Halkası var.
Ee, bir çeşit U S B hub uzatıcı gibi düşünün. Sanırım bileklik kalp, kalp ve bir çeşit kurtvari bir şey var. Ee, hayvan var. Arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on parçamız kaldı. Ee, olmazsa bunlar için son bir video ekleyelim. Çünkü çok, yoksa çok uzayacak video. Ee, ikinci bir son videoda <laughs> buluşmak üzere.